Yapay zeka hisseleri düşerken herkes 2000 yılındaki dotcom balonu gibi patlayacak mıyız diye soruyor. Peki ben niye rahatım ve pozisyonlarımda değişikliğe gitmiyorum? Gelin bunu rakamlar üzerinde birlikte inceleyelim. Aslında bu soru işaretlerin başladığı yer olan Ekim ayına bakmamız gerekiyor. Çünkü piyasada aynı riskler aslında devam ederken Ekim ayında hükümet kapanması olmuş, çok ciddi bir likidite çekilmesi olmuş ve buna bağlı olarak da piyasa o güne kadar görmediği yapay zeka ile ilgili olan riskleri bir anda görmeye başlamış ve 2 aydır da çok sert satışlar gelmekte piyasada. Aslında baktığımızda bu durum hani endekste de bir düşüşten ziyade hani endeks hala 6800 civarında giderken hani bir rotasyon olduğunu, daha güvenli yerlere, bankacılığa, gayrimenkul tarafına, yapay zeka tarafından bir kayma olduğunu görüyoruz. Yani Wall Street şu anda daha güvenli yerlerde işlem alıyor. Bunun bence sebeplerinden biri piyasanın yani bu sene zaten yapay zeka tarafının çok sert yükselmiş olması ve yani buradaki yükselişi şu anda yeterli görmüşler. Daha güvenli yerlerde pozisyon alarak biraz risk off modunda gidiyor piyasa. Yani bunun sebeplerinden biri de piyasa şöyle bir bahane bulmaya başladı. Yani 2 ay önce de aslında böyle bir risk vardı. Yani yapay zeka şirketleri kar etmiyor. Hani bunlar bu finansmanları nasıl karşılayacak gibi bir bahane üretmeye başladı. Yani şöyle diyeyim ben size, hiçbir zaman boğa piyasalarında piyasalar net kâra odaklanmaz. Net kârın önemi çıktığı yer ayı piyasalarıdır. Şirketler düşerken aslında daha az düşmesini belirleyen kısım net kar ve net kar marjı tarafıdır. Boğa piyasalarında piyasalar şirketlerden büyüme bekler. Çünkü para hızı sever baktığımızda ve bu hızı oluşturan etken de ciro büyümesidir. Yapay zeka ciro büyümeleri baktığımızda genellikle hedefe başlı. Son gelen bilançolarda da baktığımızda biraz güme gitti aslında bu bilançolar ama hep hedefi aştılar. Hedef altında çok az kalındı S&P 500'de ve yapay zeka tarafında ama piyasa pek umursamıyor. Nvidia tarafı mesela 210 dolarla Ekim ayında rekor tazeleyen Nvidia ya şu anda 170 dolara geriledi ve inanılmaz bir rekor getirdi Ciro'da. Ve adamlar 6 çeyrek içinde 500 milyar dolardan fazla ciro yapacaklarını ve siparişlerin şu anda dolduğunu söylüyor. Yani böyle bir ortamda gerçekten de bu hareketin bitme ihtimali sizce ne kadar? Yani gene Neo Cloud tarafında çok ciddi büyümeler var. %100'den fazla büyümeler var. Ama piyasa şu anda tek bir yere odaklanmış. Bu şirketler nasıl bu finansmanı bulacak diye sorup duruyor. Bunun aslında yani ateşe harlayan Oracle bilançosu oldu. O geçen videoda da bahsetmiştim Oracle bilançosundan ve Neo Cloud tarafını çok daha ciddi dövdü, yapay zeka tarafını. Bu risk off modunu daha da artmasına sebebiyet verdi. Aslında çok önemli bir haber geldi bugün. OpenAI 750 milyar dolar değerleme ile 100 milyar fon toplamayı Nakit toplamayı düşünüyormuş. Bu değerleme gerçekten bu fon toplanabilirse, OpenAI tarafından 100 milyar dolarlık miktar toplanabilirse gerçekten piyasadaki soru işaretlerinin bir kısmı kalkacaktır. Çünkü hem bu şirket Oracle'la iş yapacak hem diğer şirketlere CoreWeave'le iş yapacak ve bu durumda şirketin sadece Ekim ayında 50 milyar dolar fon topladığını düşünürsek sadece 2 ay içinde değerini 2 kat arttırdığını ve bu 1 trilyonluk miktarı gerçekten bulma imkanında hani hiç az olmadığını da görmüş olacağız OpenAI tarafının. Ya ben burada Sam Altman'a güveniyorum. Baktığımızda şirket çünkü bugüne kadar olan hiçbir yatırım turunu es geçmedi. Hepsinde başarılı oldu. Bunda da başarılı olacaktır ama tabii çok dikkat edilecek bir yatırım turu olacak. Biraz da ezbercilerin bahsettiği gerçekten 2000 yılındaki dotcom balonuna benziyor muyuz? Biz şu anda neredeyiz? Endeks gerçekten söyledikleri kadar pahalı mı? Ve bu hareket bitmek üzere mi? Gelin buna birlikte bakalım. Ben neden elimdekileri satmadığıma da burada açıklık getirelim. İlk önce burada baktığımız kısım S&P 500'ün 2000 yılındaki dotcom balonuyla şu andaki yani PE rasyosuna bakalım. Fiyat kazanç oranına baktığımızda 2000 yılında 30.7 olduğunu görüyoruz. Bu balon patlamadan önce. Şu anda ise aktif 28.6 civarındayken bu rakam aslında forward tarafta hisse başı kar büyümesini de hesap edersek bu 22-23 civarına tekabül edecektir yani. Evet, rasyo çok yüksek. Endeksin tarihsel ortalamasına baktığımızda 18 civarı bir tarihsel ortalaması düşüneceksek gerçekten de pahalı bir S&P 500 olduğunu görüyoruz. Bu Shiller FK'sı dediğimiz fiyat kazanç oranı dediğimiz enflasyondan arındırılmış rasyoda ise 2000 yılında 44 seviyelerine çıkarken henüz oralarda olmasak da 39 gibi bir rakama geldik. Hani herkes buna bakıp gerçekten de yani hareketin sonuna yakın olduğumuzu söylüyor ama ben burada piyasayla aynı düşünmüyorum. Gerçekten de ezbercilerle de aynı düşünmüyorum. Bunun birkaç sebebi var. İlk öncelikle burada net kar marjına bakacak olursak yani 2000 yılında zaten şirketlerin nette kar etmediği bir durum varken şu anda biz 2026 beklentisi olarak %17 gibi, yani %14'ten 17'ye kadar bir beklenti mevcut S&P 500 tarafının hisse başı büyümesi olarak. Bu 2000 yılında gerçekten yoktu, yani negatifti. Net kar marjına baktığımızda ise şirketlerin hani bu aslında rasyoda hala biz çok gerçekçi olmadığını da görüyoruz. Sadece o tek başına bunun değerlendirilmesinin de çok mantıklı olmadığını görüyoruz. 2000 yılındaki dotcom balonunun zirvesinde şirketler sadece %6.2 gibi bir net kar marjı elde ederken bu aslında S&P 500 tarihinin bile çok çok altında. Bu rasyo yani endeksin iki kat üstündeydi fiyat kazanç oranı ama şirket nette endeks ortalamasının bile altında marj elde etmiş. %8,5 S&P 500'ün tarihsel boyunca ettiği net kar marjı ve biz şu anda %13'e yakın seyrediyoruz. Yani 2000 yılındaki bir şirkete göre şu anda S&P 500'de olan bir şirket iki kat fazla nette kar elde ediyor her satışından diyebiliriz ve bu gerçekten çok önemli bir rasyo. Faaliyet tarafına bakacak olursak ise gene aslında çok ciddi bir gösterge olduğunu görüyoruz. Hani o döneme çok benzetilmemesi gerektiğini görüyoruz. 2000 yılında %12 gibi operasyonel kar marjı varmış dotcom balonundaki şirketlerin. Şu anda ise bu rakam %18,5 gibi, yani %50'lik bir fark var ve tarihsel olarak da S&P 500 %13,5. Yani biz hem S&P 500'ün çok üzerindeyiz tarihsel olarak baktığımızda verimliliğin ne kadar arttığını görüyoruz. Hem de yani 2000 yılındaki dotcom balonundan çok çok fazla şirketler sattıkları ürünlerden kar elde eder durumdalar. Hani fiyat satış oranında ise şu anda daha fazla olduğunu görüyoruz. Hani 3.38 gibi bir rakamla 2000 yılını geçmiş durumdayız ama bence bu rasyoyu ve fiyat kazanç oranı rasyosunu marjlarla birlikte değerlendirmek daha doğru olacaktır S&P 500 tarafında. Yani o döneme ait aslında piyasanın yanıldığı şöyle bir durum var. O dönem piyasanın en büyük oyuncuları Microsoft, Intel, yani Cisco gibi şirketler, S&P 500'ün en büyük şirketleri burada zarar ediyordu. Nette kar etmeyen durumdaydı birçoğu. Yani yatırım yapmak için elindeki parayı yakıp borç alan şirketlerden bahsediyorduk. Şu anda böyle bir şey yok. Bu şirketler CapEx'i yani 100 milyarlarca para harcar duruma geldi Mag 7 tarafındaki şirketler ve bu şirketler bunu kendi iş akışlarıyla yapıyorlar. Borçla yapmıyorlar. Hisse geri alım yapıyorlar. Yani şu anda hisse satışı yaptıkları gördüğümüz şirketler hep küçük şirketler. CoreWeave, Nebius, İren gibi küçük şirketler ve bunlar da S&P 500 zaten dahil değil. Orada endeksin en büyük şirketleri bile yani hisse sulandırması yapmak zorunda kalıyordu. O yüzden şu andaki dönemi öyle bir döneme benzetmek hiç hiç mantıklı değil gerçekten piyasa açısından. Baktığımızda 2000 yılında gerçekten bir de faizlerin çok çok yukarıda olduğunu, %5 gibi seviyelerde olduğunu görürken biz şu anda 175 baz puan faiz indirimi yapılmış durumda Fed tarafında ve piyasa 2026 içinde gerçekten indirimin devam edeceğini, Fed'in zaten musluğu da açtığını gördüğümüz yerde gerçekten nasıl bir ayı piyasası olabilir? Yani bugün enflasyon rakamını da gördük. Trump gerçekten verilerle oynanmış büyük ihtimalle o verilerle ama yani Fed'e gerçekten seve seve o indirimi yaptıracaklar. Bu ister Powell olsun, ister Powell sonrası gelecek kişiler olsun. Yani Waller mı olur, Warsh mı olur, yani Hassett mi olur? Bu indirimin devam edeceğini, bu şirketlerin daha rahat finansman bulacağını. Hani bir de bunu gerçekten şey olarak bakmayın. Sadece bir şirketin batması olarak bakmayın. Olayı Amerika-Çin olarak okuyun. Yani Amerika şu anda bu yapay zeka dönüşümünü yaparken, 1823 Monroe doktrinini yaparken gerçekten bu şirketlerin başına bir şey gelmesini ister mi? Seçime giderken bir resesyon olup halkın fakirleşmesini ister mi bir popülist bir hükümet? Trump gibi popülist bir hükümet. Yani buna bakarak bana şu andaki gürültünün tamamen boş olduğu geliyor.
Biz 2026 yılında bir yerde tekrardan hani çok hızlı bir şekilde bu gayrimenkul falan gidebilir ama para hızı seveceği için buralara tekrardan çok yoğun şekilde paranın geleceğini düşünüyorum ben. Baktığımızda ben o yüzden korkulacak bir şeyin olmadığını, piyasanın 2026'da yeni rekorlar kıracağını, yapay zeka şirketlerinin yeni rekorlar kıracağını, buradaki sorunlar evet bir yerde gün yüzüne çıkacaktır ama şu anda en azından bir 6 ay 12 ay ben bunun beklemediğimi, yani o yüzden de hiç pozisyonda ellemediğimi söylemek istiyorum. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bol kazançlar hepinize.